Evet, gece gece yine bizler acıktık ve yeni bir tost macerasına başladık. Bugün çok değişik bir tost yapacağım. Paprika biberli. Ne bu lan? Paprika biber mi? Paprika biberli. Paprika biberleri şöyle süreceğiz. Hem paprika biberli hem tandır ekmekli. Ya ben de ağzımın tadını biliyorum, yemin ederim ha. Vallahi. Kaynana sağ olsun. Bize tandır ekmeği göndermiş. Başlık parası vermedi bana. Başlık parası yerine tandır ekmeği gönderdi. Ah, şöyle sürdük, tamam mı? Bir bölümüne. Ben dedim bana başlık parası verin. Başlık parası vermediler. Sürüyoruz şöyle her tarafına. Ah, böyle. Evet, daha sonra kızartmış olduğumuz salamlarımızı, sosislerimizi şöyle diziyoruz. Sucuk koymadım. Zira saat çok geç olduğundan dolayı sucuk rahatsız edebilir içindeki baharatlar. Güvenemedim. Sabah mide yanmasıyla uyanmak istemiyorum. Şöyle sosislerimizi de koyduk. Daha sonra rendelediğimiz kaşarlar var. Şöyle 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 rendelediğimiz kaşarları da koyacağız. Koyduk rendelemiş olduğumuz kaşarlarımızı da. Son dakika içine yumurta katmaya da karar verdik. Şöyle margarinimizi biraz şey yaptık yumurtanın kızarması için. Şöyle yumurtamızı üstüne kırıyoruz. Ah. Biraz tuz. Çok fazla tuz da koymamak lazım. Zira tuz. Dur, bunu buraya getireyim. Az pişmiş olan yumurtamızı şöyle alıp, çok pişirmedim. Çünkü zira biraz da içinde pişecek. Az, ben yumurtayı da az pişmiş severim. Şöyle. Tamam mı? Sonrasında ketçap mayonezimizi şöyle. Diyeceksiniz ki mayonez zaten yumurtadan yapılıyor. Niye sıkıyorsun? Kardeşim, zevk meselesi. Siz sıkmayın. Şöyle ketçapımızı da. Hepsi A101 malı.
Daha sonra şöyle, şöyle, şöyle. Tabii çok güzel. Ben bunu katlayamadım ama daha iyi katlayabiliyorsanız siz daha iyi katlayın. Şöyle benim hanıma yaptıklarım şunlar. İkisini o yiyecek, bunu ben yiyeceğim. Böyle üstü kızarsın diye margarinliyoruz. Güzelce. Böyle çıtır çıtır olsun. Ama şöyle kesmeyelim, boş verin.